Hoş geldiniz sayın seyirciler. Bugün Post'un Sesi ekibi olarak e, Karlsruhe Allianz temsilciliğinde bulunuyoruz. Bildiğiniz gibi artık Allianz da Türkçe konuşuyor ve Türkçe veren hizmetler arasında bulunuyor. Birazdan hep birlikte e, genel temsilci Bayram Mansuroğlu'ndan oğlundan sizler için sigorta ve kredi hakkında bilgiler alacağız. Bizi takip edin. Buyurun.
Sadece biraz sadakat ama sen de değil, sana gönül veren de asıl büyük kabahat.
Merhabalar diyoruz efendim. Öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki ismim Bayram Mansuroğlu, otuz iki yaşındayım. Allianz'a iki bin dört senesinde başladım. Geçen sekiz sene boyunca müşteri temsilcisi olarak çalıştım. Belirli bir deneyim kazandıktan sonra bu senenin Nisan ayında kendi büromu açtım. Ve, e, toplam beş işçi olarak büroda hizmet etmekteyiz.
Nasıl giriştiniz bu işe?
Allianz'a başlamadan önce ben, e, Großhandel, toptan bir fir-, toptan satan bir firmada müşteri sorumlusu olarak çalıştım. Allianz'a gelmeden önce genellikle sigortacılığa ilgi duyuyordum. Ama sigortacılığa başlamadan önce büyük bir firmada, sağlam bir firmada ve iyi öğretim görebileceğim bir firmada meslek öğrenme düşüncesi oldu. Bir tesadüf sonucu Allianz'da çalışan bir elemanla tanıştım. O tavsiyede bulundu. Kendimi tanıttıktan sonra Allianz'ın sorumlu şahıslarıyla e, Ausbildung'umu yaptım orada. Ausbildung'dan sonra dediğim gibi e, Allianz'ın bir bürosunda müşteri sorumlusu olarak çalıştım. Ve böyle de başladı işimiz.
Tabii ki izleyicilerimiz önemli olan konu artık siz de Allianz olarak e, Türkçe hizmet veren sektörüne dahil olmanız. Bu konuda nasıl tepkiler alıyorsunuz?
Genellikle tepkiler, müşterilerin tepkileri genellikle hep pozitif, seviniyorlar ki e, Türkçe dilinde Allianz'ın hizmet sunabilmesi büyük bir adım olarak değerlendirilmektedir. Bundan yıllar önce e, dedelerimiz, babalarımız bir Allianz'da sigorta yapabilmek için sıraya girerlerdi. Ne yazık ki ama o karşılaştıkları tepki onları sevindirmedi. Bu olaylar değişti. Şimdi bambaşka bir toplumda bulunmaktayız. Allianz, Türkçe ve Türk müşterilerine, özellikle Türk müşterilerine Türklere uygun produktlar sunmak için bile hizmete girmektedir.
Peki Allianz olarak hangi hizmetleri sunuyorsunuz ve ağırlıklı olarak hangisi e, hangisine daha çok ilgi var?
Genellikle bizim e, A'dan Z'ye kadar her türlü müşteri e, müşterilerimiz var. Küçüğümüzden olsun büyüğümüze kadar herkes bizimle çalışmaktan yana ve yaşa göre bizler produktlar sunmaktayız. En önemli misyonumuz müşterilerimizin ihtiyaçlarını saptayıp bilgiye, onların sundukları bilgiye göre, ihtiyaçlarına göre bir produkt sunmaktır.
Müşteri kitlenizden biraz daha bahseder misiniz?
Tabii ki bizim genellikle firmalarla çalışmaktayız. Özel sektörde de müşterilerimiz vardır. Ama fazlasıyla firmalarla çalışmaktayız. Ama bu kesinlikle özel sektörde aktif olmadığımızda anlamına gelmez. A'dan Z'ye kadar dedi, büyük ilerle, ilerlemiş yaşta olsun, küçük yaşta olsun, gençlerimiz olsun, araba sigortası, ev sigortalarında, firma sigortalarında aktif bir şekilde çalışmaktayız. Ve burada değerli müşterilerimize son olarak e, söylemek istediğim bir husus daha var. E, müşterilerimize daha kaliteli ve daha etkili bir hizmet sunmaktayız burada. Bizler yaratıcı, yenilikçi ve müşteri memnuniyeti odaklı, kaliteli, düzenli bir hızlı hizmetimizle sizlerleyiz. Eğer şimdiye kadar tanışma olanağınız olmadıysa bizimle bize ulaşabilirsiniz alttaki bilgilerden, telefon numaralarımızdan ve sizin memnuniyetimiz için e, en güzel hizmeti sunmaya çalışmaktayız.
Artı tabii ki e, izleyicilerimiz ve aynı zamanda okuyucularımız e, Post gazetesinden de bilgilerinize ulaşabilirler.
Kesinlikle zaten Post gazetemizde de reklamımız bugünlerde yapılmaktadır. Amacımız elimizden geldiği kadar Türk müşterisine ulaşabilmek, onlara doğru bilgi sunup rahatlıkları söz konusu onu ilk planda tutmaktır.
Merhaba efendim, sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, adım Ahmet Genç. on sekiz yıldır Karlsruhe'de yaşıyorum.
Ve Allianz müşterisisiniz.
Allianz müşterisiyiz. Yıllardan beri, yaklaşık bir on beş yıldır Allianz müşterisiyiz. Ee, ve hala da müşteri olduğumuz için de memnunuz. Kendim e, Rohrleitungsbau işiyle uğraşıyorum. Doğalgaz işleriyle uğraşıyorum. Yaklaşık on beş yıldan beri. E, firmam olarak da Allianz'dayız.
Hangi sigortalardan faydalanıyorsunuz? Bir örnek verebilir misiniz?
E, tabii ki insanlar için e, çalıştıkları, e, işlerde bulundukları, özellikle e, selbstständig olarak kendi işlerinizi yapıyorsanız sizin için çok önemli olan hayat sigortası, Unfall sigortalarınız, e, onun haricinde eviniz, iş yeriniz, araçlarınız, bütün bunların sigortası tabii ki e, aklımıza ne gelebiliyorsa e, bence e, en önemli sigortalar, hepsini mevcut yapmış bulunmaktayız.